Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkamızda camın ışığı vuruyor. Biraz körsek çıkıyor ama annem buraya oturdu diye kıyamadım. Öbür tarafa kaldırmadım. Açılışımızı buradan yapalım.
Selamünaleyküm kuzularım. Hoş görün bizi kuzum, hoş görün. Bayramımız mübarek olsun. Allah her daim bu günlere iliştirsin. Yavrularınızdan Muhammed peyda etsin. Oğlunuzdan obasın, kızından komşu etsin. Allah acılarını göstermesin kuzular. Haydin Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun annem. Cümleten bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Biraz yoğunduk, video çekemedim. Kız kardeşimin oğlunu nişanladık. Nişanıydı. Düğün gittik, pırtıya gittik derken gerçekten bayağı bir yoğunluk yaşadık. Bugün de annemin yeğeni geliyor. Kardeşinin kızı geliyor İstanbul'dan. Biz de ona kalktık şimdi kuru fasulye, pilav derken şöyle göstereyim. Sütlaçlarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi buhar çıkıyor sütlaçlardan. Ben hemen böldüm tabakları, biraz soğusun. Bunları yerine alacağım. Bu arada sürprizim var size arkadaşlar. <laughs> Abim bana hediye getirmiş.
Makine mi?
He, makine. Onu da göstereceğim.
İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bu arada açmamız var. Damat bey benden açma istediydi. Halam halam yap da gitmeden yiyelim diye. Onları bilmiyorum. Kısmet olursa yarın çıkacaklar. Tam belli değil günleri de. Ben şimdi yeni makinemde hamur yoğuracağım. İnşallah sizler de severek beğenerek izlersiniz canlarım. Hemen makinemi tanıtım sizlere.
Göster.
Evet, şimdi malzemelerimi önce bir sayayım makinemi göstermeden önce. 2 tane yumurtam var. Yumurtamın sarılarını ayırdım. Bunları yüzüne süreceğim. Beyazını hamuruma katacağım. Bir paket maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su. Şöyle de bir çay bardağı da şeyimiz var arkadaşlar. Sıvı yağımız. Burada 5 su bardağı unumuz var. Unumuzu ayarladım. Şimdi şöyle pembiş pembiş makinamı göstereyim sizlere. Bunu bana abim hediye getirmiş Hollanda'dan. Allah razı olsun. Kıyamamış bana arkadaşlar, elinde yoğuruyordu. Aslında ben alacaktım. Bana makine alma dediydi. Demek ki sürpriz yapacakmış. Hediye getirmiş. Sağ olsun ama rengi falan çok hoşuma gitti. Bayıldım vallahi. <laughs> Çocukluk rengim bu benim. Kullanmasını da bilmiyorum. Abim bu başlığı takmış. Onda da bugün eşimle Aksaray'a gittiler. Herhalde hamur yoğurma başlığı bu. Ben bunu çıkartamadım bilmediğim için. Biraz arkadaşlar hiç kullanmadığım için vallahi bilmiyorum. Abim gelince nereden çıkıp takıldığını sorarım ona da. İnşallah bu başlıkla yoğuracağım hamurumu. Güzel olur. Hemen şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayıp ilk kullanışım. Hayırlısıyla şöyle bir su bardağı ılık suyumuz. Bir su bardağı ılık sütümüz. Şöyle mayam, toz şekerimiz, yumurtamın beyazlarını döktüm. Bir bardak da çay bardağıyla sıvı yağımız.
Şöyle tuzumuzu da dökün. Şuradan iniyor herhalde. Bir de Allah, ben ilk defa kullanıyorum arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bizim bir tutmaz usul usul bari.
<laughs>
Onu da israf edeceğim.
Yok. Aha. Çalıştı. Ama önce hızlı mı açtım acaba?
Onu döktün mü?
Ne?
Un döktün.
Un dökmedim. Şimdi bir karıştırayım mı malzemelerini?
Ha, iyi.
Anam bu iyiymiş arkadaşlar.
Aha, hoşça kal.
<laughs> Bana hep diyordunuz ya, Gül abla yoruluyorum diye. Evet, malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi şöyle şunu açayım. Bu tam 5 su bardağı unumuz vardı. Hemen elimi değmeden kaşıkla çekeyim. Biraz alan dar. Annemin mutfağının bu tarafı ocağımıza yakın olduğu için. Şöyle unumuzu da ilave edin. Yine kontrollü bir şekilde arkadaşlar.
Ne dedin onu?
Aslında ya, yavaş ayarı var mı ki? Ben hızlı yapıyorum. <laughs> Heh, varmış arkadaşlar, ben hızlı yapıyormuşsun.
Hayır. Hayır var kızım ya.
He.
Güzel var kızım. Sağlam değil.
Vallahi rengi çok güzelmiş. Çok beğendim.
İyi günü var çalışma bak.
He. <laughs>
Zaten şu. Bir de süsleniyor yüz güzel. İçine bak. İçine.
Şöyle unumuzu kaşık kaşık ilave edeceğim. Bu kolay bir şey, yorulmana yok bunda. Şimdi kenarlarını sıyıracağım spatula ile. Şöyle bir daha biraz karıştırsın. 5 su bardağımın hepsini eklemiş oldum arkadaşlar. Bu yeterli. Güzelce yoğurttan sonra kapatacağım altını. Arkadaşlar hamurumuz gayet güzel yoğruldu. Şimdi altını şöyle kapatacağım. Mayalanmaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu görüyorsunuz. Mayası çok güzel geldi. Hatta ben biraz beklettim. Hacer'e uğurladık. Onlar İstanbul'a gittiler.
Sakarya.
Sakarya işte. He. Ben ona da İstanbul diyorum. Siz İstanbul'dasınız ya.
He.
Hamurumuzu şöyle dökelim.
Anam nasıl kabarmış?
Bu unu oradan mı getirdin?
He.
Onu oradan getirdi. Abisi de şeyi getirdi, makineyi.
He.
Artık İsmi Gül'ün şeysi.
He.
Abisi de makine getirmiş sağ olsun.
Gösterdin mi makineyi?
Makinemi gösterdim açılış yaparken.
Ha neyse ben özür dilerim. Ben sonradan geldiğim için haberim yoktu.
He, bunlar yoğurdu. Biz annemle yoğurduk.
Ben görmedim, biz de yeni geldik.
Heh, şöyle. Hamurumu şöyle üçe ayıracağım.
Ne yapıyorsun sen bugün şimdi? Poğaça mı?
Açma açma İsmail istedi ya.
Ha açma mı yapıyorsun?
Teyzem gitmeden bir şey açma yaptı dedi. He.
Ha.
Onun için açma yoğurdum ona.
Biz de yarın yolcu yok inşallah.
Yarın gidiyorsunuz.
Yarın kaçta çıkıyorsun?
Ha, vallahi bilmem öğlene kalmaz herhalde. Ya da öğlene ancak kalırız işte yani.
Şöyle ortalayayım.
Ben İsmail Gil Aksaray'a mı gidecek?
Erken çıkarlar da. Ha şeyi vermeye gidecekler.
Diyor diye.
Elbiseyi vermeye gidecek.
He.
Ben de gidecektim de.
Sen öreceksin.
Aman gitmeyin ben dedim boş ver.
Sen öreceksin de.
Arife gidecek.
Başka
Şey gidecek. Nurcan gidecek. İsmail üçü gitsinler gelsinler.
Ha, he.
Aynen. Şöyle bir 5 dakika bekledim, açılması güzel olsun.
Hı-hı.
Kapatabilirsin bacım.
Nermin gitse anam da geliyor dayanamadı. Gel anam.
Gel annem gel.
Anam da böyle leopar desen giymiş anam.
Ben giydirdim.
Vay anam o.
Yeni kaza şişmesi kısmı gülüyüm de çıkardım.
Dün anamı görmedim. Dün hiç gelmedim buraya ben.
He.
Ha, dün ancayı bak çektin ya.
Şey ettik ya İsmail o yukarıda kırdıkları yeri falan attı. Biz de çocuklarla ister istemez. Soğuk. Soba sürekli soba yandı dün. Sürekli hiç geçmedi sobanın.
Ana, valla biz de yaktık kızım.
Sürekli sobayı yaktık, evde oturduk çay içtik habire.
Biz de Ceylan'ı zoba yaktık.
Ne yapıyorsun anne?
Vallahi oturuyorum, yoruldum geldim.
İyi misin?
Annem dermanı yok ki.
Çok şükür.
Hemen
Allah bu günlerini
Hiç dermanı yok
yoruluyor hiç.
aratmasın. Çok
annemin hiç.
He.
şükür, çok şükür.
Kurban olduğum Allah elden ayağa
Dermanı yok.
Çok şükür.
koymasın da hiçbirimiz evladımızın da eline koymasın. Adak iyi de olsak olsun.
Amin, amin.
Hı.
Allah yani kurban olduğum Allah elden ayağa koymasın.
Üç mü oldu kızım?
O kadar annem zaten.
He, bu bir ölçü. Sonra yine yaparız.
Kaldığımız yerden İsmigül devam burada sürdürüyor biz konuşuk ana.
<laughs> Şöyle biraz yumuşatın.
Ha, bunu elinde mi açacağım böyle?
Hamur özlü ya. He. Gene o şeyi kapat.
Toplanışa bari.
Kapatın.
Canlı bir toplan. Kendi gül, ismi gül.
Evet. Şöyle.
Baktım da bunun tadına ben de.
<laughs>
Haydi dedim, damağımda kapar mı?
Annem sabırsızlanıyor yumuşak yumuşak yiyeyim diye arkadaşlar.
He, dişim yok ya.
Şöyle tereyağımız ara katlarına sürüp tereyağını açacak. Bunu bildiğiniz gibi açma genelde
Abo.
Bu yenmez mi bacım?
Abamı içerse bulanır.
bulanmaz bulanmaz.
Mukotorun.
Sen tereyağı seven.
Şeyine getirin yanıma ayran sıyran da üstüme örtün.
Çay olur. Annemin yanında çay.
Sen tereyağı seven.
Bir de zeytin olacak bu. Yalnız kilo verdim. Kilo aldım. Allah'ım yarabbim ilk günde bu kiloları geri vermem lazım.
Gelin alınca kilo da alacağım bacım.
He.
İkisi bir arada olacak.
Yok almayacağım almayacağım.
Şimdi şu ikinci katımızda.
Geri 2 ayda gene vermem lazım bunu.
Burada yedim, fazla yedim de ondan 2 kilo aldım.
Fazla değil, beyaz ekmek yedim ya, beyaz ekmek.
Ama geç yemedim de he.
Beyaz ekmek yedim. Ben orada hiç yemiyorum beyaz ekmek.
He. Çıtlığına mıtlığına. Yani çıtlığa da gidecektin, öyle gidecektin.
Yok hanım yağmur yağıyor. Gözüm açamıyor ki, yine yağmur
He.
Yarın bir çıtlığa giderim, bunun gözü kalır karıştı.
yağıyor.
Yarın yiyorsa da gitsek yarın. Yağmazsa.
Yarın gideceğim ben ya.
Ana adam o tarlaya ne
Ne bakayım?
Gelemem ki
çevireceğiniz var.
Giremez ki.
yenge, yarın bir de gideceğim ya.
Bozillere girilir ki.
İle dama süreceğim.
Bozillere.
Aksaray tarafında olur mu ki anneye giderken uğrasam o tarafta yağmur pek yok.
Şimdi ara katını şuraya da sürüyorum arkadaşlar.
Burada var.
Aksaray tarafında ekinler daha kısa.
İyi boz illere uğrayacağız.
He, boz illere.
Boz illere.
Boziller olur boziller.
Çepilli illere.
Kenarlarına öyle tırmak, ortaya gitme kenarlara.
He. İsmi poğaçasını unuttuk, biz yalnız çıtlağı da aldık arkadaşlar.
Olsun olsun.
Olsun o da şey ya.
Benim takipçilerim biliyor, annemi çok seviyor. Annemi de göster, yengemi göster.
Şey, <clears throat>
Annemi göstereceğim.
Açmamı da biliyor da ben sırf İsmail'in için.
Ha, İsmail teyzesinden istedi de o yüzden.
İsmail istedi. Onu kıramadım. Yapayım dedim bunlar gitmeden içinden büyüner yoksa. Büyüner misin? Büyüner. <laughs>
Siz de yarın gidiyorsunuz.
Biz de yarın çıkacak anne.
Pazar gün çıkaydınız.
Pazartesi işbaşı yapacağım. İnge daha şimdi buradan varılacak Dünür'e Hacer'in
Ha.
Yenge sen şu yağı tut elinde.
kaynanasının ayağı şitti ya, çatladı ya, ona uğrayacak.
Hamuru şey açacağım şöyle.
Heyecan geçmiş olsun diyeceğim kız.
He, ondan sonra o da dün ara açtı videomuza bakmış ya. Kız ne zaman böyle bir işiniz var mıydı diyor. Dünür ben
Allah var, Allah da kuru
He.
de dedim hani çoluk çocuklar dedim konuşuyordu dedim.
değil de.
Sürpriz yaptık.
Biz dedim hani bir olursa diye şey yaptık dedim.
He.
Yani o umuduna geldik ama dedim yine de.
He.
O aradı yazık. Sevinmiş o da.
He canım
Çok
Allah
yine de var ya.
sevindim.
He.
cümleye böylesin, cümleye kurban olduğum Mevlam.
Dün kaç kişi aradı. Maşallah nasıl sevindik diye.
En son katımıza da tereyağımızı sürelim.
He.
İsmi Gülü, maşallah, maşallah. Maşallah. Bir de it de bana koy da sabah kahvede yiyeyim.
He yapın durun.
Aynı esnaftan girmiş gibi kaç git ya.
Yiyor yiyor burası yaptım gittim iyiymiş.
Yemor yemor ismi. Sonra da bir kere yapmış haşhaşlı çıkarmış da midesini bulandırmış.
Unutmuşsun bana, unuttum.
Midesini.
<laughs>
Ana.
O kadar hayal yapmışsınız ki midem bulandı.
Açma yaptım yedim bunu.
Daha bunda tengil keşke dolanıyor.
Ya işte dedim ya bildiğin ya. O öyle olma ya açma o şey yağlı olmasa öyle olur mu?
Açma yağlı olur.
Ana kız kiri büzüldü ama.
Mahsus büzdüm. Şimdi katı çoğaldı yenge. Yağ katları çoğaldı ya.
He.
Şimdi bu şimdi kat kat olacak.
Ha. Hoşlayacak birbirine.
Hı? Araları katlar hep belli olacak. Biz orada tek tek yapıyorduk da burada bir hamurdan çıkarıyorum ben hepsini. Uğraşmıyorum tek tek.
Çek elini, çek, çek, çek.
Hani özlü ya. Bir de yeni büzdüm ya. Dursun biraz.
Kadının biri yazmış mı sana?
Ne yazmış?
Hacer'inkine, Hacer'in kanalında herhalde.
Ne yazmış?
Şey yazmış, Gül Hanım unun şeysinin arkasını söyler misiniz diye.
<laughs> Teksin onu teksin.
Teksin mi?
He, Instagram'a attı Nazik. Şey.
Teksin'in unuymuş arkadaşları.
Heh. Şimdi şöyle hamur kesme aparatı getirmiş abim bana bir de.
Bacımın.
Oo, hayırlı uğurlu olsun.
Ebe.
Canım kardeşim. Sağ olun, Allah razı olsun. Bu hem bıçak anne.
He biliyorum. Şöyle şeydin ismi var mı ki ismi?
Ne?
Sana doğru çek hele.
Gülü de böyle kesiyor ya.
Yok bu çitmez, kesme öyle değil.
Öyle şey aradan aradan vuracaksın anne.
Bunu basa basa.
Plastik ya.
Hı hı.
Daha beş daha ara damarlar ayrı duruyor.
Hı hı.
Ferda de izler bunun ismi. Ferda Gül'e benim iş arkadaşlarıma.
Değil mi? Ferda Gül'e selam olsun kendi günü iş arkadaşlarına.
Evet onlar çalışıyorlar, ben buradayım.
Meryem ablamı tanıyorum.
Boğaza cık düşsün.
Meryem ablan şeyde, o da Ordu'da. O da
O da bizden tarafa gelmiş.
O da mı yaylada?
çalışmıyor biz. İki aşçılar dışarıdayız.
Kaçtınız.
İşçiler çalışıyor.
O da bizim o yana gelmiş bak.
<laughs>
Bari dün bir de kadın vardı ya nişanında, o kimidi savuşturdunuz ya.
Gönül o gönül. O şey İbrahim'in halasının gelini.
O kendi akrabaları, Gülaşlı.
O Gülaşlı.
Ha.
Hı.
Şey sabahtan kaçtan kalkıyorum biliyor musun?
Biraz beklesin.
İş arkadaşlar arıyor ya yemeğe nasıl şey yapalım diye.
He, kapat.
Vallahi erkenden saat bugün 7'den belli uyanığım.
Ben sıcağım.
Tamam kapat.
Dün de aynı.
Acıyla uğraştım ondan şey.
Evet arkadaşlar şimdi şöyle hamurumuzu biraz beklettik. Hiç uğraşmadan ucunu şöyle tutturup bu şekilde koyacağım annemin açmalarını. <laughs>
Canlı yayın değil o.
Şey dersen bir bunu bir ye.
Bir dakikada gider.
Beğenirsen yapalım. Yemiyor musun ya sonradan geri? Şu şekil. Bak hele ev soğuk ya. Tereyağı gibi donacak biliyor musun?
Selma ne zaman çıkacakmış ya? He.
Selma geldi anam ince.
Hani?
Ha görümce bal şeye gelmişler.
O aşk öyledir öyle.
Çıkmışlar mıymış sabah?
Yok çıktık mı? Yarın çıkacaktı onlar çünkü yarın İstanbul'a gidecekler.
Onlar da pazar günü çıkıyor muymuş?
Şeymiş, arabalar
İstanbul'da mı olacaklarmış?
He, arabayı vereceklermiş.
kiralıymış ya, vereceklermiş böyle.
Allah Allah. E nasıl bir buraya gelip de yarın İstanbul'da olacaklarmış?
Bir gün kalacaklar ya bacım.
Kaç saat duracaklar, ya gidecek gidecek.
E tamam da bugün kalacaklar. Yine bugün kalacaksa burada bugün.
Yok canım,
Bak katlarını görüyor musun katlarını?
Ha anladım.
kalmaz kalmaz.
Ev soğuk ya. Tereyağı geri donmaya başladı. Oda sıcaklığında beklettiğimiz tereyağı.
Şimdi buzdolabı sıcaklığında oldu.
Geri bak. <laughs> Ev çok soğuk.
<laughs> Git kız pek soğuk kız.
Bak. Bizim evde hiç böyle olmuyor bak. Hamur elimi tutuyor.
Allah'tan odunumuz varmış. Vallahi var ya.
İyi etmişsin.
Makineyi getireydiniz.
Ya ha ya ha ya ha ne makinesi getirmedik duruyor daha.
Niye?
Ne yapacağım makineyi?
Unutma. Ağaç kıstıracağım.
Azrail var ya istesene.
Acayip edeceğim, o da getireceğim de. Sizin kişiyle çalışıyor ya.
Ceylan'la.
Mazlumla.
Ha.
Bunlar ne mazlut oynuyor.
Ama kim kesecek de bunlar olmayınca?
Ne?
Ağacı.
Ağacı. Bunlar mı kesecek mi?
Hangisini kestireceğim de?
Hangisini kestireceksin sen?
Şuradan kavağa döndürttüm diyor. Ne bileyim. Kavaç ölmüş.
Bu şekil.
Kurt düşmüş.
Arkadaşlar ben ne yaptım? Mutfaktan direkt hamurumu sobalı eve getirdim. Çünkü çok soğuk dediğim gibi. Tepsi mayasını biraz aldı. Şimdi yumurtalayacağım bunu.
Aa Allah ondan yapmış.
Bak geldi isteyen de.
Yaptı da daha pişmedi.
Senin için yaptım damatçığım.
Vay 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 vay.
Bak nasıl
Gidecek misin?
Maşallah.
nasıl mutlu. Hoşuna gitti mi?
Gitmez olur mu ya?
Bir de buraya.
Geçen sefer tadı damağımızda kalmıştı.
<laughs> İsmail buraya getirdim gıcıktım. Şeysi burası sıcak. Elimde kaldı şey. Tereyağlar. Şimdi ben bunu
Anladın mı canım?
Dur bak kafamı yıkayayım da ben. Niye?
şu an.
Açtım.
Ha tamam. Şimdi yumurtamızın içine bir çay kaşığı şey koydum. Annemin üzüm pekmezinden.
Anneannem vardı.
Yumurtamız bile arkadaşlar gördüğünüz gibi donmaya başlamış soğuktan. Koy o kadar soğuk ki yağmurdan gözümüzü açamadık geldik geleli. Ama İsmail'in nişanında da kedi gibi ıslandık vallahi. <laughs> Yağmurun altında oynuyor oynuyor.
Önce çok güzeldi canım.
Önce gündüz çok oynadık.
<clears throat> Saat 3'e 3.30 4'e kadar iyi gitti.
He.
Ondan sonra millet bu kısmı dondu.
Gece de yağmurun altında oynadık.
Ama yine de yağmur altında
Donduk.
Oynadılar oynadılar.
oynadılar yine de.
Yağmur kesildikçe koştular.
He.
Sonra iyi kesildi.
He.
Mengin aldırdı. Hele Nevşehirliler Allah dedim onlara.
He.
Onlar benim sıkı takipçilerim.
<clears throat>
Onlar zaten hepsi canımı çıktı diyor. Oynamaya geldik biz diyor.
Nevşehirlilere dedim ki şeye kaynana kaynana.
Ha, Fatma.
Ha.
Abi dedim bir nisaniler varmış bir de dedim neydi kız bu karalar? Atları neydi kız onların?
Neydi onların? Taşkınlar.
Yok kız şey onlara ne Bahriler dedim. Bir nisaniler varmış bir Bahriler varmış dedim.
Bak. He.
Oynayanlar.
Siz de aynı bizim gibi oynuyorsunuz dedim. Bir gülüyor adam.
He.
Yok ya ben bilmem diyor. Yok yok biliyorum dedim. Oynuyorsunuz dedim.
<laughs> Güzel oldu, çok güzel oldu.
Allah'ım.
Acayip.
Eğlendik, oynadık.
Düğünü de böyle olsun.
Ben Instagram'dan değerli takipçilerime Instagram'dan canlı yayın bile yaptım. Çıktım oyna diyenlere oynadım.
Şey,
He, el salla diyenlere el salladı.
Çoğu el salladı, el salladım.
60 yaşında nenem bile oynadı, ben bile oynadım.
He, yengem.
He, vallahi yengemi oynattık.
Yengem daha baklavayı koyarken oynadı.
Orada ikimiz oynadık da şey etmedim ben, atmadım. Müzik koymuşsun oraya, müzik çalgı sesi çıkmış oradan.
He. Yo Hacer'in kanalına şöyle yazmışlar. Pasta kesilir. Bu ne alaka başı baklava. Bizim buralarda pasta yok arkadaşlar.
Pasta yok ki bizim köyde.
Baklava. Yani yemekli istemedi kızın annesi.
He.
Yemekli yaptıracaktık. Kızın annesi ama ne gerek abla dedi.
He.
Tatlı tuzlu bir şey. Tatlı tuzlu olsun dedi. Bir de dedi içecek aldık mı tamam dedi.
Kurabiye yaptık bak. He.
He. He.
Bu tarafta da burada da kızın annesi ne isterse kız tarafı o yapılır yani.
He. Olsun canım, bol boluma doldu her şeyi daha burada.
He canım bol bol ama arttı vallahi gördünüz ya.
Şimdi Allah'a mutluluk versin. He.
Çünkü az insan okuyacağım abla dedi. O çok çok insan okumayacağım dedi.
Ya kendi aramızda büyük nişan değil, kendi
He.
He öyle bir koca bir misal nişan
aramızda küçük nişanıydı.
He.
yapmadık hani. Normal kendi aramızda bir nişan yaptık istedikleri için.
Arkadaşlar hazır.
Okunan da geldi, okumayan da geldi, daha fazlasıyla gitti.
Şimdi fırınımı açtım.
Şöyle sen de göstereyim sonra yok mu?
Anam şipemi çek gösterme koy çekileyim.
Ha iyi hadi tamam indirdim.
Annemin fırın dereceli olmadığı için son derecesini ayarladım. Vallahi fırın derecesini bilmiyorum ama ben evimde 190-200 derece arasında pişiriyorum. Hemen fırınımıza gönderiyorum. Evet arkadaşlar. Poğaçamızı açmamız pişti. Şöyle soğusun diye hemen camı ona koyduk.
Benim kaçtı.
He, bizlere afiyet olsun. <laughs> Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Allah hepinize razı olsun.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Haydi hoşça kalın.